Gelin bakalım şöyle fotoğraf.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli öğretmenlerim, kıymetli öğrenci arkadaşlar. Tabii çocukluğumuzda bizlerin de en büyük hayaliydi bir bisiklet olması. Şu anda Sağlık Bakanlığımızla Milli Eğitim Bakanlığımızın ortak protokolüyle özellikle gençlerimizin sağlıklı büyümesi, obeziteyle mücadele açısından böyle bir proje geliştirildi. Şu anda tabii bu sayılar az. Sağlık Bakanlığı'nın şu anda bizlerle, belediyelerle bir protokol yapma aşamasında. Her bir metre bisiklet yapan belediyeye bir tane bisiklet verecekler. Biz de inşallah Dursunbey'de 1100 metre civarında bir bisiklet yolu yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde Dursunbey'e sizlere dağıtmak üzere 1100 tane bisiklet gelecek. Yani bütün öğrencilerimizi bisiklet sahibi yapmak için uğraşıyoruz. Bu arada sizler için Dursunbey'de çok güzel bir gençlik merkezi yapacağız. Bunun içerisinde toplantı salonları, açık spor salonları. Geçen hafta Gençlik ve Spor Bakanı Müsteşarımız Dursunbey'den geçerken bizleri ziyarete geldi pazar günü. Kendileriyle bu konuyu görüştük ve bize hemen bir yer bul, çok yakın zamanda gençlik merkezine başlayalım dedi. Şu anda da kaymakamımızla, ilçe milli eğitim müdürümüzle Dursunbey'de çeşitli tahsisli yerler var. Onlar üzerinde çalışıyoruz. Bir iki yer üzerinde karar verdik. İnşallah bir iki ay içerisinde de gençlik merkezinin temelini atıp sizlerin hizmetine sunacağız. Hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Parçası var. Ben bunlar nereye takılıyor? Bunlara büyük.
Çarpışan bisiklet değil bunlar oğlum. Dikkat edin.